Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda benim gibi üniversiteyi Türkiye'de okuyan, daha sonra Norveç'e yerleşen kişilerin Türkiye'den aldıkları diplomalarını Norveç'te nasıl geçerli hale getirebileceklerini anlatacağım. Norveç eğitim sistemine Türk diplomalarımızı nasıl uyarlayabiliriz? Bundan bahsedeceğim. Benim izlediğim adımları siz de izleyerek kendi diplomanızı Norveç eğitim sistemine göndererek geçerli hale getirmek için işlemleri başlatabilirsiniz. Öncelikle şu siteye giriyorum. Nokut.no yazıp bu web siteye giriş yapıyorum. Buradan sisteme giriş yapacağım. Eğer Norveç'te kendinize ait bir banka kartınız, kimlik kartınız varsa zaten buradan hangi adımı seçeceğinizi de bileceksiniz. Buradan yukarıdan giriş yapabilirsiniz. Sisteme bilgilerimi oturum kartımı almadan önce yüklemiştim. O yüzden oturum kartı olmayanların gireceği şekilde şu kısımdan giriyorum ben. Ama dediğim gibi varsa eğer burada bir kendinize ait bir ID'niz, o zaman yukarıdan giriş yaparsınız. Ben yaklaşık 3 ay önce başvurmuştum. O yüzden o zamanlar daha benim bir oturumum yoktu burada. Şimdi buradan benim bir hesabım var. Kendi hesabımdan giriş yapacağım. Ben şimdi kendi var olan hesabımdan gireceğim zaten. Şimdi sisteme girdikten sonra buradan application form'a giriyorum. Burada kategoriler var. Diplomanızın tabii hangi kategoride olduğu ile ilgili. Mesela sıradan inceleyelim. Bu diplomanızı tamamen Norveç eğitim sistemiyle karşılaştırarak yapılan, mesela lise eğitiminiz falan olabilir. Tamamen böyle Norveç eğitim sistemiyle karşılaştırıp denkliğe alınan bir sekme. Buradan da genelde öğretmenler, özellikle de mesela kreş öğretmenleri, biz buna mesela özel eğitim mezunu olabilir Türkiye'de, çocuk gelişimi mezunu olabilir, formasyon alıp anaokulu öğretmeni olabilir. Onlar daha çok buraya başvuruyor ya da branş öğretmenleri. Buraya da genel lisans, ne mezunuysanız artık mühendisliktir, işte sağlıktır. Zaten sağlık mezunları için aslında çok daha fazla prosedürler var. Onun burada geçerli olması biraz daha zor diğer bölümlere göre. Ben kendim sosyoloji mezunuyum. Ben buradan başvurdum. Bu işte daha genel master'da, lisansı da, PhD'de buradan onaylatabilirsiniz. Şimdi buraya giriş yapıyorsunuz. Bir altındaki sekmede de şey vardı, onu atladım. Daha böyle zanaat dediğimiz işte meslek gruplarına yönelik, ne bileyim bir tesisatla ilgili bir okul okumuşsunuzdur. Marangozlukla okulu ilgili bir şey okumuşsunuzdur. Onları onaylatmak için olan sekme en aşağıdaki de. Şimdi bu sayfada da giriş yaptım. Genel olan sayfaya. Burada işte bazı genel bilgiler var, okuyabilirsiniz. Ama çok da önemli bir şey yazmıyor. Şuradan Start Form diyorum ve başlıyorum. Şurada gördüğünüz gibi bütün adımları doldura doldura gideceğiz. Burada benim kendi bilgilerim kayıtlı. Ben tabii sisteme hem üye oldum hem kendi diplomamı gönderdiğim için.
Buradaki bilgilerinizi tek tek dolduruyorsunuz işte. Kendi kişisel bilgileriniz, telefon numaranız vesaire. Bir de burada bir kimlik yükleme bölümü var. Pasaportunuz varsa eğer pasaportunuzun fotoğrafını çekip ya da taratıp yükleyebilirsiniz. Yoksa Türk kimlik kartınızı da aynı şekilde taratıp yükletebilirsiniz. Daha sonra sizinle nasıl iletişime geçilmesini istediğinize dair bir seçenek var. Norveççe mi, İngilizce mi? Ama kimsenin de iletişime geçtiği yok. Çok uzun bir işlem açıkçası. Ortalama yani minimum 3-4 ay sürdüğünü duymuştum ben. Ama o kadar da uzun sürmez diye düşünmüştüm. Benim şu an 3 ay oldu ve halen daha sonuçlanmadı. Mesaj attım ben de yine aynı bu Nokut şu anki portalda girdiğimiz sayfada bir mesaj yazma bölümü var. Yazdım onlara ne zaman sonuçlanacak diye. Son cevap olarak işte başvurumun son aşamada olduğunu, çok yakın zamanda da sonucu öğreneceğimi söylediler. Bekliyorum yani. Gerçekten de 3-4 ay süren bir işlem. Buradan her şeyi dolduruyorsunuz. Yani bu soruları zaten tamamen kişisel sorular. Nerede, hangi okulda okudunuz, işte kaç sene okudunuz, hangi bölümü okudunuz tarzında sorular var. Mesela açık öğretim mi okudun, uzaktan mı okudun, yoksa örgün mü okudun, full time mı, part time, her şeyi soruyor. Onların hepsini cevaplıyorsunuz tek tek. Bütün sekmeleri böyle next next deyip her şeyi yükleyip geçiyorsunuz. Ben burada yüklenen belgelerden bahsedeyim. Mesela lisans okuduysanız lisans diplomanızı yüklüyorsunuz. Bir de onun İngilizce çevrilmiş halini yüklüyorsunuz ya da Norveççe. Ama tabii Norveççe'yi nerede çevireceğiz? Ben hepsini İngilizce olarak yükledim. Bir de diploma eki diye bir şey var. Varsa eğer elinizde bu ek bir evrak olarak yükleyebilirsiniz. Okulunuzdan aldıysanız eğer ya da okulunuz sizin işte aynı şehirdeyseniz falan gidip alabilirsiniz. Diploma eki araştırırsınız zaten. Böyle başvurularda daha çok işinize yarayabilecek. Eğer Norveç'e gelirseniz burada da işinize yarayacak bir belge. Onun dışında ne yüklüyoruz? Tabii ki transkriptimizi yüklüyoruz. Transkriptin de hem İngilizcesini hem orijinalini yüklüyoruz. Bir de lise diplomanızı istiyor sizden. Lise diplomanızın da hem İngilizcesini hem Türkçesini yüklüyorsunuz. Bir de lise transkriptinizi istiyor. Ben böyle bir şey olduğunu bile bilmiyordum gerçekten, lise transkripti olduğunu, ama mezun olduğum liseyle iletişime geçtim ve bana İngilizce olarak hiç çevirmeme gerek kalmadan direkt gönderdiler. Çevirilerin bir yeminli tercümana yapılmasına gerek yok. Herhangi bir tercümanın da İngilizceye çevirdiği zaman kabul ediliyor. Öyle çok işte mühürdü şeydi falan aramıyorlar. Sanırım farklı doğrulama yöntemleri var.
Bu kadar. Diploma, transkript, lise diploması transkripti, üniversite haricinde olanlar bunlar. Bunları yüklüyorsunuz. Ek olarak isterseniz ek yükleyeceğiniz evraklarda üniversiteyle ilgili başarılarınız vardır. Bilmiyorum yani. Ek dokümanlar yapabilirsiniz. Ve en sonunda bir form veriyor kendisi, bu portalın kendisi. O formu çıkarıyorsunuz, dolduruyorsunuz, imzalıyorsunuz. Onu da taratıp aynı şekilde yüklüyorsunuz. Benim kullanırken bazı belgelerimi tarattım ama evde tarayıcım yoktu. Bazı belgelerimi taratmamıştım. Fotoğrafını çektim ve fotoğrafını yükledim. Hiçbir sorun olmadı o şekilde de. Yani bir tarayıcınız yoksa öyle de yapabilirsiniz. Düz, sade bir zemine koyup fotoğrafını çekip bilgisayara onu da yükleyebilirsiniz sisteme. Evet, en sonunda zaten son aşamalara geldik herhalde. Bunları ekliyorsunuz ve bitiriyorsunuz. Tabii bunların hepsi onaylanmış olması gerekiyor. Her şeyi yapıp yükledikten sonra sizin yapacağınız hiçbir şey yok. Ondan sonra sayfa nasıl bir hale dönüyor onu da göstereyim. Burada My Application kısmına giriyorsunuz. Şurada görüp bakabilirsiniz siz de. Ta 15 Mart'ta başvurdum. Yani neredeyse tam 3 ay olacak. 5 gün sonra 3. ayın bitmiş olacak başvurumun. Mesaj atmıştım onlara da. Bu da onların işte buraya en sonki durumla ilgili, mesajlaştığımız zamanla ilgili yazdıkları şey. Sağlık personelleri için biraz daha detaylı bilgiler var. O da yine bu nokut.no'ya girdiğiniz zaman sayfayı kurcalarsanız eğer orada daha detaylı bilgiler çıkar. Onlar bir de Sağlık Bakanlığı'na da bazı belgeleri göndermeleri gerekiyor falan ama diğer alanların değil. Aslında şöyle de bir şey var. Eğer mühendisseniz veya sosyal bilim mezunuysanız ya da İktisadi İdari Bilimler Fakültesi mezunuysanız genelde NOKUT'tan diplomanızı onaylatmadan da iş bulma imkanınız var. Bu NOKUT sayfasında da yazıyor zaten. Bu arada bunu doğru telaffuz etmiyorumdur büyük ihtimalle. Etmiyor olabilirim ama öyle okuduğum gibi söylüyorum artık. Bilenler bilgilendirsin. Evet, ne diyordum? Bunlar için onaylatmanızı her zaman gerek yok. Mesela iş başvurularına bakıyorsanız eğer buradan onaylamasanız da iş başvurusu yapabilirsiniz. İşveren kabul ederse hükümet de kabul ediyor. Yani önemli olan işverenin sizin diplomanızı kabul etmesi oluyor. Sağlık haricinde tabii ki. Ama sağlığı Sağlık Bakanlığı da NOKUT'ta onaylamak zorunda. Ama atıyorum ben sosyoloji mezunuyum. Burada sosyonom diyorlar. İşte sosyal hizmet çalışanı olarak bir yere iş başvurusunda bulunursam onlar da beni kabul ederlerse aslında çok da NOKUT onayladım diye sormayacaklar. Onaylamasa da alırlar.
Ama tabii en sağlam, en iyisi onaylatmak yine de. O zaman hiçbir sorunla karşılaşmazsınız hiçbir zaman. Uzun da süren bir işlem olduğu için ben herkese tavsiye ediyorum yani. En azından Türkiye'den getirdiğiniz diplomanın buradaki tam karşılığını öğrenmiş olun. Norveç'te lisans 3 yıl. Ama Türkiye'den geliyorsanız 3 yıl, tabii zaten bizde yoktu 3 yıllık bir lisans. 3 yıllık bir eğitimi kabul etmiyorlar zaten. Bizim 4 yılımız onların 3 yılına tekabül etmiş oluyor EKTS sistemine göre de. Bu kadar vereceğim bilgiler. Başarılar diliyorum, bol şans diliyorum ve kanalıma abone olmanızı diliyorum. <laughs> Hoşça kalın.